Savaş. Muhammed. Muhammed. Prekazi. Prekazi'nin vuruşunda Savaş bu pozisyondan yararlanamıyor. Top kaleci Simovic'te. Erol. Erol'un şutunda top üstten Savaş ve Savaş'ın vuruşuyla filelere giden top Galatasaray'a 1-0'lık üstünlük getiriyor. Golü bir kere daha seyrediyorsunuz. Ersin atak yapıyor ama İsmail topu Mirsat'ın kafa vuruşunda top üstten avuta çıkıyor. Savaş, Savaş'ın vuruşunda Cengiz vuruyor, top Semih'e çarpıyor. Bu arada Boluspor Büyük Şenol. Hayrettin görüş açısı dar ve topa vuruyor, out. Boluspor serbest vuruş kullanacak. Erol'un vuruşunda top kaleci Simovic ve direğe çarparak kornere çıkıyor. Cay ikinci gol şansını kullanamıyor. Ethem ve İsmail Savaş topu iyi kontrol edemiyor.